Herkese selam.
Kışın vazgeçilmezi tüvit kumaştan anne kız takım dikiyorum.
Kumaşımı önce 2'ye sonra 4'e katlıyorum.
8,5 santim yaka açıklığı,
20 santim yaka düşüklüğü ile V şeklinde çiziyorum.
12 santim omuz, 28 santim göğüs genişliği işaretledikten sonra kol evini çiziyorum.
28 santim göğüs düşüklüğü, Bel oyuntusunu verip aşağıya doğru uzatıyorum çizgiyi.
Çizdiğim yerlerden kesiyorum. Beden kalıbım hazır.
Yetişmeyenler buraya ekran görüntüsü alabilir.
35 santimlik kumaşımı önce 2'ye sonra 4'e katlıyorum.
Kestiğim bedenimi yerleştirip üstünü birebir çizip kesiyorum.
Bu üst beden için hem pervaz hem de astar görevini görecek. Kumaşımı yine gösterdiğim gibi 2'ye sonra 4'e katlıyorum.
Burası
eteğe bağlayacağımız kiloş parça olacak.
Tam
tepeden aşağıya 32 santimi bulup işaretliyorum. Ardından işaretlediğim yerleri birleştiriyorum. Çizdiğim yerden aşağıya 40 santimi bulup işaretliyorum ve işaretlediğim yerleri birleştirip kesiyorum. Bu şekilde eteğe takacağım kiloş parçam da hazır. Jilenin bütün parçaları bu kadar. Herkesin kolaylıkla dikebileceği bir model. Bitmiş halini de bırakıyorum buraya. Biz çok beğendik. Umarım siz de beğenirsiniz.